Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet Deniz. Bugün izleyeceğiniz video CraftRise Faction olacak tekrardan. Ee, videonun arkasında bir seslendirme olacak çünkü videoyu çekerken ne yazık ki ses kaydı almamış. Ses kaydı olsaydı daha hızlı bir şekilde bu videoyu sizlere götürebilecektim ama ses kaydını almamış. Ee, o yüzden arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi ve videoya like atmayı unutmayın. Ee, bu videoda size nasıl klan kurulur, nasıl claim atılır ve e, klan üzerinden nasıl para kasılır göstereceğim. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz tekrardan. Ee, şimdi arkadaşlar burada sizlere öncelikle bir miktar dinar gerekiyor. Faction olan her şeyde olduğu gibi bir miktar dinar gerekiyor. Ben burada bir milyon dinar almayı tercih ediyorum. bir milyon dinar yeterli oluyor arkadaşlar. Tabi siz daha küçük bir claim atacaksınız. Daha az dinar da alabilirsiniz. Şimdi hemen şöyle dinarımızı alalım. Ve arkadaşlar dinarımız geliyor burada. Gördüğünüz gibi bir milyon dinarımız oluyor. bir milyon dinar bize yeterli olacaktır arkadaşlar. Ee, ilk başta arkadaşlar yazacağımız komut slash f create, ardından da klanınıza bir isim bulacaksınız arkadaşlar. Ee, bakalım ben hangi ismi geliyormuşum. Router yapıyorum arkadaşlar. Ben yine kendi adım yapıyorum. Siz nasıl bir klan ismi isterseniz onu yazabilirsiniz. Bunu yazdıktan sonra bizden iki yüz bin dinar kesiyor arkadaşlar. Ee, sekiz yüz bin dinarımız kaldı gördüğünüz gibi. Şu an bir klanımız var fakat klanımızı ya ne setomu ne şey var arkadaşlar. F home yazdım, böyle gitmiyor gördüğünüz gibi. Ee, şimdi burada yapacağımız şey slash warp ormana gideceğiz arkadaşlar. Slash warp orman. Ee, tabii V I P olmadığımız için bizi belli edecek. Slash warp ormandan muhtemelen ölebilirsiniz arkadaşlar ilk çıkışınızda, o yüzden dikkatli bir şekilde çıkmanız gerekiyor. Ee, ben de ölmüştüm diye hatırlıyorum ilk çıkışımda. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun içinde bir tane şifre var, o şifreyi de yorumlara yazmayı unutmayın. İki kişiye Minecraft Premium vereceğiz bu şifreyi yazan. Videoya like atıp kanala abone olup o şifreyi yoruma yazan iki kişiye Minecraft Premium vereceğiz. Burada çıkıyorum arkadaşlar. Fakat adam beni peşimden kovalamaya başlıyor ve ne yazık ki beni ben ne kadar kaçmaya çalışsam da yakalayıp öldürüyor. Ben tekrardan şansımı deniyorum arkadaşlar çıkmak için oradan. Slash warp orman yazıyorum tekrardan. Tekrardan tekrardan dışarı doğru çıkmayı bekleyeceğim burada. Hemen dışarı doğru çıkıyorum burada. Adam yine benim peşimden geliyor arkadaşlar. Adamla aramdaki fark biraz açıldıktan sonra adam hız basıyor. Hız basarken adam biraz vakit kaybediyor. Ben burada slash hub yazıyorum. Slash hub yazdıktan sonra gördüğünüz gibi buraya gelmiş oluyorum. Burada da Cem Deniz var. Burada da Cem Deniz'e selam olsun. Videoyu izliyorsa. Sonra tekrardan e, oyuna giriş yapıyorum arkadaşlar. Faction'a. Sonra beni atıyor tekrardan tabii. Bu bir sıkıntı. Neden olduğunu biz de bilmiyoruz. Direkt çözülüyor ama sonra yeniden girebiliyorsunuz. Birkaç kez attıktan sonra.
Sonra buradan bakıyorum. E, adam falan yok yanımda. Adam gitmiş ben oyundan çıkınca. E, sonra ben koşmaya devam ediyorum. İlerlemeye devam ediyorum. Ardından burada buralara blok falan koyulmuyor arkadaşlar. Detaylı bir anlatım istemişsiniz. O yüzden o araları kesmeyeceğim. Buradan ilerlemeye devam ediyoruz. Burada aralardan maralardan dümdüz ilerleyin ama sağa sola falan sapmayın. Direkt dümdüz ilerleyin. Üstünüzde de bir eşya olmasın, değerli bir eşyanızı düşürebilirsiniz burada. Onu da söyleyeyim. Şimdi buradan böyle gidiyorum. Ee, yavaş yavaş ilerliyoruz. Karşımıza bir yer çıkacak arkadaşlar. Böyle yukarı doğru taşların olduğu. Öyle bir yer çıkacak. Şu an gözükmeye başladı. Yavaştan gördüğünüz gibi ora ve oranın arka taraflarına blok koyulup blok kırılabiliyor. Şimdi ben burada hala ilerlemeye devam ediyorum. Şimdi bu aralardan geçeceğiz arkadaşlar. Ee, tabi burada da ölmemeye dikkat edin arkadaşlar. Burada da eşyalarınız düşüyor. Bütün ormanda düşüyor eşyalarınız kısacası. Ben burada aradan giriyorum bir yerlere. Burada aşağı gidiyorum, yukarı çıkıyorum falan. İlerlemek için kendime yol arıyorum. Alsat'tan blok alıyorum kendime sonra. Bu bloklar yardımıyla çıkabilirim diyorum. Buralara e, blok koyulmuyor. Diğer insanlar nasıl koymuş diyeceksiniz arkadaşlar. Onlar e, taş e, şey yapmışlar. Generator'ı. O nasıl yapılıyor? E, su ve lav yardımıyla yapılıyor. O şekilde kenara doğru kaydırmayı başarmışlar. Ben buradan bir tane jump pixel'e veren bir yer var. Klan var burada da. Ben o şekilde buradan çıkıyorum yukarı doğru. İşte burada klanlar vesaire var. Buradan ilerliyoruz. İşte burada klan isimleri yazıyor ekrana, o klanın claim'ine girdiğinizde. Boş arazi yazdığımda boş arazi olmuş oluyor. Buradan bu şekilde hop. Ben buraya blok koymaya çık. Bu arada bazı klanlar arkadaşlar gördüğünüz gibi blok koymaya falan çalışırsa sizin canınız gidiyor. O yüzden böyle hani dikkatli olun, full böyle spam falan atmayın, blok spamı. Yukarı doğru bug'lı yukarı çıkamayın diye yapılmış bir şey bu. Burada tekrardan boş araziye geliyorum. Boş araziden yavaş yavaş aşağı ineceğim. Burada işte boş araziye geliyorum yine. Hop. Buradan yavaştan kendime bir yol oluşturuyorum. Siz de bu şekilde kendinize bir yol oluşturun arkadaşlar. Hop, buradan zıplaya zıplaya ilerliyoruz.
Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler yorumlara klan yazmayı unutmasın. Bu videonun şifresi klan arkadaşlar. Videoyu like atıp kanala abone olup yoruma klan yazarsanız arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Premium kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Ben burada ilerlemek için Ender Pearl istiyorum. Ender Pearl alınır yazıyorum chat'e. Ve paramın miktarında Ender Pearl harcıyorum. Ender Pearl alınır yazdım bir tür. Kimseden bir cevap gelmedi. Ee, tekrardan ünlemden sonra boşluk bırakaraktan aynı mesajı tekrardan yazıyorum. Yani biri marketime bakabilirsin router yazmış. Hemen buradan üç yüz bin dinara da olsa kazığa da olsa artık almamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü video için yani siz daha ucuza da, daha ucuza da bulabilirsiniz bunu. Buradan hemen atıyorum ileri doğru Ender Pearl'ü. Hop, gördüğünüz gibi geliyor buraya. Ee, burada benim çok az canım kalıyor. Buradan direkt yukarı doğru çıkıyorum. Burada mesela buradaki kalan claimlerinde yok öyle bir şey. Canımız gitmiyor fakat blok koyamıyoruz tabii ki. Ee, burada bir yenileme vesaire bir yere olduğu için canım yenileniyor burada. Güzel bir şekilde gördüğünüz gibi alttan da görebilirsiniz. Bu arada sağ tarafta klan gücü var. O klan gücünüzün de yüksek olması gerekiyor. Ne kadar yüksek olursa ve klana ne kadar para atarsanız o kadar claim atabilirsiniz arkadaşlar. O klan gücü de oyunda aktif olarak veya milleti keserek oluyor arkadaşlar. Yani milleti kesemem ben vesaire diyorsanız, çünkü amacımız para kasmak burada, milleti kesmek değil. Oyunda A F K bir şekilde bırakabilirsiniz kendinizi. Şimdi ben yine buradan gördüğünüz gibi burada yapılar daha azalmaya başladı. Yani büyük bir yapı yok. Tek tük büyük yapılar var. Onun haricinde rastgele koyulmuş bloklar görüyorsunuz etrafta. Ben boş bir yer aramak için devam ediyorum buralara. Yavaş yavaş geçiyorum arkadaşlar. Ee, tabii ki de Allah burada önünüze bakarak gidin bu arada arkadaşlar. Benim gibi düşerseniz olmaz, böyle ölürsünüz. Burada e, şeyle blok bağıyla çıkıyorum ama yukarı. Hop, buradan karşıya atlayıp ilerliyorum. Eğer benim gittiğim tarafa doğru siz gitmeyin arkadaşlar. Orada ben kuzeye mi, güneye mi, nereye gidiyorum bilmiyorum, hatırlamıyorum şu an. Orada gözüküyor, biz o tarafa gitmeyin. Veya gidecekseniz de Frost Walker bir ayakkabınız olsun. Çünkü buralar su, yüze yüze canım çıktı. <laughs> Burada bayağı bir gidiyorum. Ee, şimdi buradan direkt e, yukarıda yapılmış yollardan gidiyorum. Fakat bir süre sonra yukarıda yapılmış yol kalmıyor. E, bu yüzden öyle bir şey yapamıyoruz. Siz tabi ilerleyebildiğiniz kadar ilerleyin. Eğer daha fazla paranız varsa daha fazla Ender Pearl alın. Ben burada Ender Pearl'lerimi kullanamadım. Çünkü su var arkadaşlar. Su olmasa Ender Pearl'e tık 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 seri seri gideceğiz arkadaşlar hızdan. Burada canım az, e, ölmeyeyim diye Gapple alıyorum kendime bir tane. Sonra canımı yeniliyorum bu Gapple ile. Hop, buradan yukarı çıkıp ilerliyorum. Bu arada buralarda da gördüğünüz gibi bir klan evi tarzı bir yapılar var. Buradan Ender Pearl'ümü atıyorum tekrardan. Bir Ender Pearl kullanıyorum. Ee, şimdi buradan çıkacağım.
Gördüğünüz gibi burada <laughs> dümdüz aşağı düşüyorum. Ee, su olmayan bir yere gitmeniz sizin için daha iyi olur. Tekrardan söylüyorum çünkü Ender Pearl'ünüzü kullanabilirsiniz böyle bir yerde. Buradan o seriden ilerliyoruz. Ee, şimdi videonun bundan sonraki kısımları arkadaşlar e, hızlandırılmış versiyonunu izleyeceksiniz. Hani kesmiyorum araları, görün çünkü nasıl ilerlediğimi. Şimdi hemen hızlandırılmış versiyona geçelim. Evet arkadaşlar, burada videonun hızlanmış versiyonu bitiyor. Burada hala ben yürümeye devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Burada Ender Pearl'ümü kullanıyorum ben. Ender Pearl'ümün bir yere düşüyor burada gördüğünüz gibi. Ee, burada bir tane dağ görüyorum. Suyun bitmiş olduğu bir yer artık. Yani su var ama en azından düzlük bir yer var. Doğal olarak olmuş. Buraya Ender Pearl'ümü gönderiyorum. Buraya ışınlanıyorum. Gördüğünüz gibi bu süreçte dört yüz yetmiş dört bin paramız kalıyor. Ee, buradan ilerliyorum ben. Söylediğim gibi tamamıyla rastgele ilerledim ben. Hiçbir yer <laughs> bilmiyordum yani. O yüzden şu aşağı tarafa Ender Pearl'ümü atıyorum. Bakıyorum oralarda claim var mı yok mu? Sol tarafta bir tane klanımı görüyorum bu arada. Buraya bakıyorum, aradan daha delinmiş. Ee, buraya yapmayı düşünüyorum ilk başta klan evi, fakat sonra vazgeçiyorum. Sonra ilerliyorum burada. İyi ki de vazgeçiyorum. Hani göreceksiniz neden vazgeçtiğimi. Şimdi buradan ben tekrardan şu kenara falan bir yerlere geçiyorum. Buradan aşağı iniyorum. Bir şeyler yapıyorum burada. Ben de anlamadım şu an ne yaptığımı. Ne yazık ki ses olmadığı için <laughs> ben de kendimin ne dediğimi o anda bilmiyorum. Ender Pearl'le yukarı çıkıyorum. Kendime burasını seçiyorum. Tabii siz daha büyük bir yeri seçebilirsiniz. Ben küçük bir yeri seçtim bilerekten. Ee, Burayı seçiyor muyum? Seçiyorum diye biliyorum ama seçmiyor muyum yoksa? Burada gördüğünüz gibi lamalar falan var. Ben bunları eşek sanıyorum ilk başta. Eşek diye vuruyorum. Sonra burada eşek bana tükürünce anlıyorum lama olduğunu. Ardından burada bunlar lamaymış diyorum bak burada. Lamayı ittiriyorum aşağı doğru benim klan evine buraya yapacağım için. Lama böyle aşağı doğru falan gidiyor. Ee, sonra slash yazıp arkadaşlar. Ardından F money deposit e, istediğiniz paraya giriyorsunuz sonra da. E, ben üç yüz bin giriyorum galiba. Bu üç yüz bin lira, üç yüz bin dinar atmış oluyoruz klan arkadaşlar. E, siz istediğiniz kadar atabilirsiniz klanımızın büyüklüğüne göre. E, daha fazla atmanız gerekiyor klanımızın büyüklüğüne oranıyla. Sonra ardından F claim e, auto yazıyoruz arkadaşlar. Ardından e, yürüdüğümüz yerler claimlenmiş oluyor arkadaşlar. Para sizden gitmiyor, para klandan gidiyor şu an. üç yüz bin lira atmıştık ya. Bu üç yüz bin lira klandan gidiyor. Hop buraları böyle alıyorum. Kendi yerime. Buralar benim olacak arkadaşlar. Yani router yazacak üstüne geldiğinde birazdan göstereceğim onu da. Hop bu şekilde claimliyorum yerlere. Sonra bunu tekrardan yazarak bu claim olayını kapatıyorum ki klandan para eksilmesin. Gördüğünüz gibi burası boş arazi. Buradan ilerliyorum. Router yazacağım. Ee, bu taraflar falan da bayağı almışım diyorum burada kendime. Bu taraflara bayağı gitmişiz. Bakın burası boş arazi. Burası benim klan. Şimdi sonra buraya geliyorum. Klan evi için bize arkadaşlar obsidian de yapmayı tercih ediyorum ben. Ee, slash alsat yazıp oradan obsidian alabilirsiniz siz de. Satın al. Ee, yapı blokları. Yapı bloklarına basmadım arkadaşlar, evet. Yemek aldım, ondan sonra yapı blokları. Obsidian alıyorum böyle ne kadar yeteceğini bilmediğim için önceden bir altmış dörtlük alıyorum. Buradan yemeğimi yiyorum. Şimdi biri gelir de bizi öldürür falan diye. Ee, sonra buradan böyle blokları koymaya başlıyorum arkadaşlar. Siz nasıl büyüklüğünü nasıl isterseniz, nasıl ayarlarsanız ona göre yapın arkadaşlar. Ama para kasma klanı olacağı için ben çok büyük bir şey yapmadım. Çok büyük bir şey tercih etmedim kendim. Buralara bu şekilde obsidyenlerle kaplıyoruz. Sonra onu oraya koyuyorum yanlışlıkla. Sonra görüntü bozulmasın diye domuzu oradan çıkartıp o tarafa onu koyuyorum. Sonra ardından bunun tabii ki de sadece kenarlarını yapmakla olmaz arkadaşlar. Altını ve üstünü de kapamanız gerekiyor buranın. Ee, üstünü kapamaya yetmiyor. Ben tekrar slash alsak yazıp siz de alabilirsiniz. Ee, ben bir milyon dinarla başladım. Ee, bir milyon dinar yeterli oluyor arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde. Çünkü bu klana attığımız para sadece klanı claimlemek için değil, slash fsetom yazarken de bizden bir para çekiyor. Burada yeri kaplamak için buraya kazdığımda altta bir yer buluyorum. Burayı yemin ederim ben yapmadım arkadaşlar. Sonra buradan Aşağı indiğimde iksir makinesi buluyorum. Claim attığım yerde iksir makinesi çıkıyor arkadaşlar. Burayı ben <laughs> yapmadım. Yemin ederim ben yapmadım. Hani <laughs> bu şans nasıl bir şans bilmiyorum. İksir makinesi oluyor. Bu iksir makinesini kullanarak da yapabilirsiniz. Klavyenizde siz de iksir makinesi yapabilirsiniz. Eğer iksir makinesi nasıl yapılır videosu e, istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sizden yüz like'dan fazla bekliyorum, söyleyeyim. İksir makinesiyle ne işe yarayacaksınız? İksir yapıp satıyorsunuz arkadaşlar. Otomatik olarak iksirleri falan yapıyor. Bayağı işlevli bir makine. Ve anında bir sürü iksiriniz olabiliyor arkadaşlar. Yani kendi elinizle uğraşmak yerine makineyle yapmak daha iyidir bence. Sonra buraları kimse çalmasın diye ben buraları da claim atıyorum arkadaşlar. Şöyle kenarlara doğru. Tabi siz siz olun arkadaşlar. Bu alt tarafı da obsidian yapın. Ben bu alt tarafı obsidian yapmıyorum. Buraya gelip isterlerse çalabilirler <laughs> muhtemelen. F claim auto'yu kapatıyorum. Yukarı çıkıyorum. Şimdi buraları e, obsidian yapacağım. Sadece bu kısmı obsidian yapmıyorum ki aşağı iniş yerim olsun. E, buradan şöyle kenarları falan da koyuyorum. Yani güzel bir şekilde iksir makinem olmuş oluyor. E, bu şeyle. Tabi burada çok mutlu olmuştum. <laughs> Onu hatırlıyorum. Buradan böyle koyuyoruz bloklarımızı. Gördüğünüz gibi klan gücüm de bu arada yükseliyor yavaş yavaş. Ona da dikkat ederseniz videonun başından şu ana kadar nasıl gelmiş diye. Ee, böyle koyuyoruz. Bu arada bunu yukarı koyuyorum yanlışlıkla lag'dan dolayı. Ee, sonra buraya yapıyorum, bir tane evcil domuz aldım arkadaşlar kendime. Karşıda duruyor gördüğünüz gibi. Slash chest'ime bakıyorum, kazmam var mı? Kazmam olsaydı onu kıracaktım ama bu, bu hesaptaki her şeyi aktardığım için hiçbir şey yok. Şimdi buralara koyuyoruz bunları. Evet arkadaşlar, buralara koyduktan sonra gördüğünüz gibi bir klan evimiz oldu. Fakat bu klan evinden gidersek bir daha bu klan evine gelmek için buraya yürüyerek gelmemiz gerekecek. Sonra kendinize bir yer seçiyorsunuz. Ee, bu yeri istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Klanınızın herhangi bir yerine olabilir. Bu yere gelip arkadaşlar slash f setom yazıyoruz. Ve f setom yazdıktan sonra arkadaşlar burası sizin klan evinizi ışınlanacağı yer oluyor. Mesela slash burada kendi P H yazıyorum. Sonra slash F H yazıyorum arkadaşlar. F home F H ikisini yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya geliyor. Tabi buraya benim ışıklandırma yapmam gerekiyor. Işıklandırma e, olmadan olmaz çünkü <laughs> burası gördüğünüz gibi hiçbir şey gözükmüyor. E, bu şekilde arkadaşlar klanımızı kuruyoruz. Eğer klan üzerinden para kasmayı merak ediyorsanız Faction'da sıfırdan V I P'siz para kasma serim var. Onları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada istediğiniz arsadan gidebiliyor diye gösteriyorum. Mesela P H altıdayım. P H altımdan da F home'a gidebiliyorum. E, para kasma nasıl olur merak ediyorsanız Faction sıfırdan V I P'siz para kasma videolarım var arkadaşlar. E, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.